Ne oldu abi?
Çıktı. Tahliye oldu. O küçük oğlanı da tahliye ettiler de diğerleri daha yatacak.
Ben de suratını görünce dedim ki bir aksilik oldu.
Yok. Çıktı çıkmasına da.
Ee?
E'si durumun kendisi çıkmaz Bünyamin.
Halam geldi. Hala geldi, hala. Hala, hala.
<gasps> Ay ne kadar büyümüşsünüz ikiniz de ya.
Ay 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 kızıma gül böreği yaptım. Bol bol yesin diye.
<laughs> Gel bir sarılayım.
Börek de gelmiş börek.
Canım benim, kurban olurum ya. Ay kız biraz zayıflamışsın zaten tüy gibiydin. Hayri'yi tanıyorsun değil mi?
Yok ya, sana öyle geldi.
Abla börek çok güzel kokuyor ya.
Kıymalı yaptım
Merhaba.
Adınızı çok duydum Fulya Hanım'la.
ağzım, sen seversin.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Ben de sizin adınızı çok duydum.
Oğlum ayran da yapacağız ya yanına.
Hala, hala, hala.
Ay, halam mı geldi kızım?
Ne var cimcime, ne var? He? Ah!
Ben sana bir şey soracağım.
Sor halacığım.
Sen Çınar abiyle gitmiştin değil mi?
Evet.
O şimdi nerede? Seni bıraktı mı?
Sen sus bakayım cüce. Çenen düştü iyice bugün seni.
Ben bir üstümü değiştireyim.
Çınar! Kızım bizim muhbirimiz olduğunu söylemişsin.
Evet söyledim.
Nasıl oluyor? Bizim bundan haberimiz yok.
Benim vardı. Bu yeterli.
Bak, mahkemeyi kandırabilirsin ama beni kandıramazsın. Bu işten kolay kolay yırtamayacaksın Çınar Tarhan. Peşindeyim.
Elinizden geleni yapın amirim.
Ya siyah kazağımı nereye koydun acaba?
Abla.
Darmadağın etmişsiniz çekmeceyi ya. Ne bu hal?
Ya abla bir dur.
Ne oldu?
Ya sana önce doya doya sarılabilir miyim? Tel örgüler, parmaklıklar falan olmadan. Bak, bak geçti artık. Her şey düzelecek, göreceksin.
Evet. Dayanamayacağım sandım. Öleceğim sandım.
Ya yapma abla. Ya ben seni böyle görmeye alışık değilim. Yapma.
Hiç çıkamayacağım sandım. Hep orada kalacağım sandım.
Baksana şu halime ya. Sevinemiyorum bile çıktığıma.
Çınar abi yüzünden değil mi? Ya abla, ben sana o konuda bir şey söyleyeceğim.
Ne? Ne söyleyeceksin?
Ama kızmayacaksın.
Ne oldu? Ters bir şey mi yaptın?
Yok yani ben bir şey yapmadım da.
Ne oldu söyle.
Ama söz ver kızmayacağına.
Yeter Ümit, söyle. Bak sinirlenmeye başlayacağım.
Ya sen şimdi biliyorum Çınar abi hakkında çok kötü şeyler düşünüyorsun. Ama belki o o kadar kötü bir insan değildir.
O ne?
Ben kabul etmedim. O zorla verdi. Yani eliniz darda kalırsa diye. İkimiz arasında kalacağını da söz verdirtti bana. Hani çocukların belki bir ihtiyacı olursa dedi. Çok içtendi abla. Ya sakın ablana söyleme diye de tembih etti bana bin kere.
Ver bakayım.
Tamam. Şubeye ait değil mi o dosyalar? Tamam o zaman benim... Ya benimle ne alakası var? Bir saniye tamam ben seni arayacağım Ahmet. Tamam. Alo?
Benim. Zeynep Yılmaz.
Tanıdım. Senin sesini tanımaz olur muyum? Buluşalım tabii. Tamam. Saat 5'te orada olurum. Tamam. Peki görüşürüz.
Ayşen. Yok yok. Şükufe, Şükufe. Oh.
Benim be salak.
Tanımaz mıyım be? Tanımaz mıyım kız? 20 metre öteden aldım kokunu. Oh. Oh. Ümit. Ya ben seni hakikaten çok özlemişim ya.
Ya ben de seni çok özlemişim.
Gel. Size bir çay ısmarlayayım Ümit Hanım.
Peki.
Bir de oh. Dur bir tane daha alayım ya. Dur bir
İyi misin?
Sağ ol, iyiyim. Göreve hazırım. Yani yeni görevler vermek istersen, çökertmek istediğin çeteler falan varsa.
Başka çarem yoktu. Öyle söylemekten başka çarem yoktu.
Biliyorum. Beni yakalatmaktan da başka bir çaren yoktu, değil mi? Sen görevini yaptın sadece. Kahraman Türk polisi sefil hırsızı yakaladı. Bu kadar basit.
Bu kadar basit olmadığını sen de biliyorsun. Seni ben yakalatmadım Mavi.
Aynı şeyleri konuşmayalım. Sorunlarımız farklı. Çözümlerimiz de farklı. Ben senin yerinde olsaydım öyle davranmazdım. Seni yakalanmana asla izin vermezdim. Mahkemeye çıkıp o ifadeyi de vermezdim. Zaten ben polis de olmazdım.
Hadi söyle. Seni sevmezdim dede. Sevmiyorum seni de, söyle.
Bağırma be! Ümit'in harcadığı paraları yatırdım. Vicdanını rahatlatmaya çalışıyorsan gerek yok. Seni anlıyorum. Görevini yaptın. Artık bizi rahat bırak.